Daha önce görev yaptığınız Turgut Reis'te halk
AK Parti Bodrum Belediye Başkan Adayı Ali Server Yazgan seçim çalışmaları kapsamında ziyaret ettiği Turgut Reis'te mevcut belediye yönetimini eleştirdi. Hizmet siyaseti yerine istismar siyaseti yapmakla suçladığı belediye yönetimini kenti hak etmediği bir noktaya getirdiğini söyledi.
Turgut Reis'in çok yukarılarda yer alacak biçimde hizmetlerini ifa ettim.
Yazgan seçimlere 20 gün kaldığını hatırlatarak bu yerel seçim trafiğinde iş üretmekle laf üretmek arasında farkı görüyoruz. Bir tarafta yapılanları anlatan, diğer tarafta yapılanları görmezden gelip bol bol sözler veren bir zihniyet, kendisinin yüceldiğini zanneden bir anlayışın rekabetini görmekte değerli halkımız dedi.
Bunun hem esnaf hem de pazara alışverişe gelen vatandaşlarımız çok iyi farkındalar ve onların çok büyük ilgisiyle, sevgisiyle karşılaştım.
AK Parti Muğla İl ve Bodrum İlçe Teşkilatı seçim çalışmalarını Turgut Reis'te sürdürdü. Seçim çalışmaları kapsamında doğum yeri olan Turgut Reis'te 4 minibüs bir otobüsle basılmadık yer bırakmayan AK Parti Bodrum Belediye Başkan Adayı Yazgan ve ekibi seçim çalışmalarına hız verdi. İl, ilçe, kadın ve gençlik kollarından oluşan 150 kişilik kadro kapı kapı gezerek AK Parti'nin proje ve çalışmalarını anlattı.
Görev süresinizce halkın yaptığınız hizmetlerden dolayı bayağı bir ilgisi var. Ama
Burada vatandaşların dertlerini dinleyen Yazgan, görevdeki belediye başkanlarını sert sözlerle eleştirdi. Belediye başkanlarını yan gelip yatmak ve sürekli mazeret üretmekle suçlayan Yazgan şöyle konuştu. Çalışmak yerine duran, sürekli mazeret üreterek yan gelip yatan belediye yönetiminin kenti getirdiği nokta ortadadır. Beceriksizlik diz boyu, kentte belediyenin yatırım adına yaptığı hiçbir şey yok. Sadece ve sadece kuru laf var. Yarımada'nın çok lafa, samimiyetsizliğe, istismara ve hamasete ihtiyacı yok. Yarımada AK Parti belediyeciliği ile kent yaşamı adına tüm ihtiyaçları karşılayan, belediyecilik açısından Türkiye'yi örnek model teşkil eden, insan odaklı çalışan, halka hizmet eden bir yerel yönetime kavuşacak dedi.
6 ay. Fazla değil.
peki sizin daha önce yaptığınız sosyal projeleriniz sonraki dönemlerde uygulanmadı. Bu projeleriniz devam edecek değil mi başkanım?
Hepsi dumura uğramıştı. Zaten açıkladığım sosyal projelerde A'dan Z'ye tabii ki Yarımada'nın her tarafında devam edecek. Sadece Turgut Reis'te değil.
Yazgan iktidara gelmeleri durumunda Yarımada'nın gerçek hizmette tanışacağını vurguladı.
Biz teşekkür ederiz.